Anne, baba neredesiniz? Hı, olamaz. Hayır.
Tüm ailen elimde, sıra sende.
Olamaz.
İşte bu. Bu işi başardık.
Artık yapmamız gereken çok basit. Şehrin kurallarını değiştirmek. Diğerleri zaten elimizde. Bunu da yanımızda götürüp hapishaneye kapatalım. Daha sonra şu ana kadar yapmadığım bir şey yapacağım. Yakaladıklarımı kullanarak hepsini bir mutanta çevireceğim.
Hüsamettin çabuk güvenli bir bölge oluştur.
İşte tamamladım.
Tamam güzel, şimdi herkesi buraya çekmeni istiyorum.
İşte çekiyorum.
Ne oluyor ya? Neredeyiz biz?
Babacığım, anneciğim ne oluyor burada? Hüsamettin sen mi ışınladın bizi buraya?
Hanzo da geldi.
Birisi bize bir şey açıklayacak mı yoksa polis mi çağıralım?
Sakin olun. Herkesi ben topladım buraya. Merak etmeyin. Her şey kontrolüm altında.
Hüsamettin neden topladın bizi buraya? Ne oluyor? Kötü şeyler mi oluyor yine?
Maalesef Savaş ve Barış'ın kavgası iyice büyüdü. Savaş Herobrine'le işbirliği yaptı.
Evet, Herobrine Kerem ve ailesine saldırdı. Biz ne yapacağız şimdi? Herobrine bize de saldıracak.
Bakın bu kalkanların içinde olduğumuz sürece bir şey yapamaz bize. Ben bu kalkan büyüsünü zamanında kötü büyücüden öğrenmiştim.
Allah oğlum giremez değil mi bu Herobrine?
Yok yok giremez, merak etmeyin.
Ama sakın dışarı çıkmayın. Herobrine'e dönüşmek isteyen dışarı çıkabilir.
Hanzo Herobrine olmak istiyor. Herobrine iyi birisi.
Saçmalama Hanzo, saçma sapan konuşma. Ya ben çok korkuyorum.
Korkma güzelim, yanında ben varım. Kaslı vücudumla korurum seni.
Neyse arkadaşlar bakın. Savaş Herobrine'la işbirliği yaptı. Herobrine ve Savaş her an saldırıya geçebilir. O yüzden bu kalkanların dışına sakın çıkmayın.
Evet, saldırı başlıyor. Yukarı çıkın ve şehirdeki herkese saldırın. Şehirdeki herkesi yakalayın ve buraya getirin.
Barış'ı gönderme, o benim kardeşim.
Sen dur.
He? Herobrine!
Barış kardeşim, her ne kadar sen beni sevmesen de ben seni seviyorum bak.
Hayır, Herobrine'ler şehre saldıracak.
Sen bu işe karışma.
Çabuk onları geri çağırın. Savaş yapmayalım bunu. O insanların bir suçu yok. Herobrine'le işbirliği yapmana gerek yok.
İş işten geçti artık. Hepsi ölecek Barış. Anlıyor musun? Onları kurtaramazsın.
Lütfen yapmayın. Durdurun bunu, yalvarırım.
Yeter artık, daha fazla konuşma. Bu işin geriye dönüşü yok.
İşte geldik, saldırı başlasın.
Hı, şuraya bakın. Geldiler, Herobrine'ler geldi.
Ali oğlum uzak durun Herobrine'lardan. Ne yapacakları belli olmaz bak.
Baba merak etme, giremezler buraya.
Olamaz, dikkat edin.
Ya bu hiçbir işe yaramıyor, kıramıyor kalkanları. Ne oldu ha? Bir şey yapamıyorsunuz mu aslan parçaları?
Hadi hadi gelsenize. Ali oğlum yapmayın, sinir etmeyin şunları. Bak girerler vallahi içeri.
Giremezler baba, merak etmeyin. Hadi hadi gelsene.
Gelemez ki, gelemez ki.
Aa, bu ne böyle?
Anneciğim.
Ali oğlum ben sana demedim mi uzak dur diye?
O neydi ya öyle? Kerem komisere ne olmuş böyle? Ödüm koptu.
Çocuklar sihirli kalkanlara fazla yaklaşmayın, ne olur ne olmaz.
Ah, kırılmıyor. Bu sihirli kalkanlar çok güçlü.
Herobrine bizi eski halimize çevir. Bu sayede Barış ben istemeden hiçbir şey yapamaz.
Sizi eski halinize çeviriyorum. İşte artık eskisi gibisiniz.
Savaş lütfen yapma. Şehirdeki insanlara saldıracak bu Herobrine. Gidelim yardım edelim. Bak şuradan çıkabiliriz. Birlikte hareket edersek bunu yapabiliriz.
Hayır Barış, seninle tekrar birleşmeyi istememin sebebi bensiz hareket edememeni sağlamaktı.
Hayır yapma lütfen.
Şehir yerle bir olacak ve sen de buna engel olamayacaksın. Herobrine bizi de çek yanına. Ha, işte geldik.
Ha? Ne oluyor burada? Bu kalkanlar nereden çıktı? Hala bunları yakalayamadınız mı?
İşte bakın Herobrine de geldi.
Olamaz ya, ben korkuyorum.
Korkmayın, hiçbir şekilde bu kalkanları kıramazlar. Bu kalkanları sadece ve sadece ben açabilirim.
Hey sen, iyi dinle beni.
Şunlara bakın, bir şeyler konuşuyorlar, kalkanları kıracaklar.
Merak etmeyin, kıramazlar diyorum, inanın bana.
Hüsamettin inanıyoruz da bunlar bir şeyler karıştırıyor.
Hadi şimdi geçin şöyle. Evet, toplanın bir araya. Hazır olun, başlıyoruz.
Arkadaşlar yardımlarınıza ihtiyacımız var. Hemen abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Her like ve her abone bize bir güç olsun. Bakalım videoya kaç like gelecek. Şimdi abone olduysanız, like attıysanız videoya en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. Anneciğim olamaz, bu ne böyle?
Arkadaşlar dua bilen var mı? Ben unuttum da.
Eyvah oğlum hepsi birleşti. Şimdi kıracaklar, hepimizi öldürecekler, burada bir şeyler yapalım, kaçalım.
Kırabilirler mi ki? Kıramazlar ya, korkmayın. Yani inşallah kıramazlar.
Hüsamettin inşallah kıramazlar ne demek?
Yani dua etmekten başka şansımız yok.
Hazır olun, saldırın!
Allah rızası için açın şu kalkanları. Girsinler de artık, ne oluyorsa olsun yani.
Olamaz, elini kaldırıyor, saldıracak.
Evet, kırılacak, saldırın. Daha fazla dayanamaz bu kalkanlar, saldırın.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Benim bir şeyler yapmam lazım. Gidiyorum.
Hüsamettin de kaçtı. Bizi burada bıraktı.
Baba, Hüsamettin abim de bize ihanet etti. Ne yapacağız şimdi?
Hayır, olamaz. Olamaz, kırıldı, kaçın çabuk.
Saldırın. Ah, donun.
Olamaz, koşun.
Güzel, hepsi dönüşüyor.
Hayır, tüm kalkanlar açılsın.
Kalkanlar açıldı, koşun çabuk.
Şu kaçanları yakalayın çabuk.
Arkanızdalar, hızlı olun.
Olamaz.
Hayır, yakalayacak bizi, kaçın çabuk. Herobrine'e dönüşmek istemiyorum.
Olamaz, bu ne böyle? Ölmek istemiyorum, kaçın. Hadi hadi çabuk hemen eve gidelim, koşun.
Hemen eve doğru koşalım çabuk.
Olamaz. Hayır olamaz, etraftan dolanın.
Ah, kaçamazsınız.
Hadi hadi hızlı olun, eve ulaşmamız lazım.
Yakala şunları.
Hadi hadi eve geldik sayılır.
Gelin buraya.
He, olamaz, dikkat edin.
Hayır, saldırmaya devam ediyor.
Ah, bunu da alın.
Olamaz, hemen eve girmemiz lazım, koşun.
Hadi hadi çocuklar, hızlı olun. Hayır, girin çabuk eve hadi. Arkamızda geliyor.
Hadi hadi çabuk kapatın kapıyı.
Olamaz, saldırmaya devam edecek, ne yapacağız kapının önünde.
Bariyerler kullanalım, kapıyı camları kapatalım.
Evet doğru, her camı kapatmamız lazım, hadi çabuk. İşbirliği yapalım, en ufak delik bile bırakmayın.